Evet arkadaşlar, Finansçı Baba YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ARÇELİK A Ş'nin e, finansal sonuçlarını inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ikinci çeyrek sonuçları gelmeye başladı. ARÇELİK'te zaten e, finansal sonuçlarda e, en önde açıklayan firma, büyük firmalardan bir tanesi. Taosa ile beraber arkadaşlar dün e, finansallarını açıkladılar. Gelin hep birlikte e, incelemeye başlayalım. Arkadaşlar ARÇELİK e, benim bu YouTube kanalı kurulduğunda ilk analizini yaptığım şirketlerden bir tanesi ve çok değer verdiğim bir şirket. E, o zaman otuz T L'li seviyelerdeydi. E, ki o zamanki bu görünüm aynen bu şekilde yukarı devam ediyordu. İşte çeyreklik net karlarımız aynı şekildeydi. Ama şu anda bir bozulma görüyoruz. Genel olarak isterseniz bakalım. Satışlar kısmında arkadaşlar e, geçtiğimiz yıla oranla muhteşem bir yükseliş var. Hiçbir sıkıntı görünmüyor. Yine brüt kar kısmı aynı şekilde. Geçtiğimiz yılla ilk altı ayla karşılaştırdığımız zaman. Esas faaliyet karı keza aynı şekilde. E, FAVÖK ve net dönem kar. Burada net dönem karında arkadaşlar bakın geçtiğimiz döneme göre önceki çeyrekleri zaten söylemiyorum. Bayağı e, farklı. E, geçtiğimiz döneme göre bile e, çok ciddi e, düşüş görünüyor. Burada çeyrekli bazda baktığımızda işte dönem varlıklarda bir artış söz konusu. Duran varlıklarda yine artış söz konusu. Burada önemli olan borçlar kısmı. Borçlar kısmında da enteresan bir şekilde artış söz konusu. Daha doğrusu yani enteresan demeyelim de e, yurt dışı alımları vesaire şirketin e, büyüme potansiyeli artışından dolayı borçlar kısmı artmaya devam ediyor. Keza net borç kısmı aynı şekilde. E, şimdi satışlar kısmında sorun olmayıp e, FAVÖK kısmında çok sorun olmayıp net kar kısmında çok sorun olması neye işaret ediyor hocam? Arkadaşlar bu şirket satışlar konusunda veya işte faaliyet alanı konusunda herhangi bir sorun yaşamıyor. Yalnız maliyetler ve e, harcamalar konusunda sıkıntılar var. Ve ayrıyetten e, burada siz net kar kısmını böyle görüyorsunuz ama biraz da kötüyü fiyatlıyor. Avrupa'nın resesyona girmesi, e, Türkiye'de zaten e, durağanlık var. Tüm dünyanın resesyon e, endişesi e, otomatikman insanları ilk önce beyaz eşyayı almaktan alıkoyuyor. Yani yenilemeyi geciktiriyor arkadaşlar. Biz sadece bu dönemde şunu bekledik biraz. Ee, geçtiğimiz yıl da aynısı oldu. Hani pandemiden dolayı baz etkisiyle beraber işte düğünler, evlilikler vesaire, işte yenileme, bunu yap- e, yenilemeyen arkadaşlar için hani yenileme fırsatı gibi gördük ama tabi bu arada dolar kurunun yükselmesi, maliyetlerin artması beyaz eşyada da ciddi bir zam getirdi. Ee, bakıyorum şimdi buzdolabının fiyatı yirmi bin liralara gelmiş.
Dolayısıyla insanlar bu tarz harcamalarını erteliyorlar e, Türkiye'de. Aynı durum Avrupa'da da söz konusu olunca arkadaşlar Arçelik ve Vesbe tarafında e, işler biraz e, sıkıntıya giriyor. Vestel tarafında da aynı şeyleri göreceğiz büyük ihtimalle. E, çeyreklik net kar kısmımızın düşüklüğü buradan. Ama e, ben genel olarak satışların yüksek ol, e, artarak devam etmesini çok önemli buluyorum. Uzun vade için arkadaşlar bence e, beklemeye değer bir şirket. Ama kısa vadeci arkadaşlar için zaten e, dünden itibaren biraz e, kaçış günü gibiydi. Bilginiz olsun. Burada hisse başı karımız arkadaşlar dört lira. Önceki dönemde yanlış hatırlamıyorsam beş e, küsürleriydi. Yabancıların baktığı kısımlar biliyorsunuz hisse başı karlarımız. Burada bir düşüş var. Bu negatif. F K'sı aslında ideal seviyelerde şu anda. P D D'si yine keza bir nokta doksan dört ideal seviyelerde. Arkadaşlar karne kısmına bakalım. Karne kısmına baktığımda e, gördüğünüz gibi bakın yıldan yıla değişimde sıkıntı mevcut. Çeyreklik bazda zaten e, ciddi sıkıntı vardı. E, büyüme kısmında keza bakın e, yıllık değişimlerde e, satışlarda ciddi artış var demiştik gördüğünüz gibi. FAVÖK'te aynı şekilde ama net kar kısmımızda zayıflama vardı. Bu aynı şekilde çeyreklikte de aynı görüntüyü görüyoruz. Borçluluk kısmında e, cari oranımız işte bir buçuğun altına geldi. E, net borç kısmımız zaten gördük az önce. Borçluluk kısmında şu anda negatif görünüyor ama e, büyüme trendinde olan işte yurt dışı alımları gerçekleştiren şirkette ben hani borçluluk tarafına çok fazla bakmıyorum. Önemli olan için, benim için karlılık ve büyüme kısmı. Karlılık da dediğim gibi e, resesyon endişeleri arkadaşlar böyle bir görüntü verdi. E, şurada bir yabancı takas analizi kısmı var arkadaşlar. Yabancı takas analize baktığımda yabancının arkadaşlar şirketten e, uzun süredir çıkış yaptığını görüyorum. E, en son bakın Kasım'da artı pozisyonda kapatmışlar. Onun haricinde arkadaşlar e, yabancılar biraz sahayı terk etmiş görünüyor. E, ama dediğim gibi bu kadar büyüyen şirkette e, resesyon endişeleriyle hani bu, bu fiyatlamalar artık çok normal oldu. Yani yukarıdan zaten seksenli seviyelerden geldik. Hatta şöyle açalım hemen grafiğimizi bakalım. Arkadaşlar analizi yaptığımızda biz bu, bu noktadaydık. Ve çıkacağı ile ilgili bayağı ciddi bir e, yani bildirimlerde bulunmuştuk. Ki, keza e, zirveyi zorlayıp e, birkaç defa, hatta birkaç defa bakın bir, iki, üç, dört hatta beşinci de e, burayı kırılım geldi. Kırılım geldikten sonra e, bakın Haziran'ın e, şuradan itibaren ikisinden itibaren bir düşüş trendine girmiş. E, burada işte arkadaşlar şirketin Faaliyet alanı ile ilgili, satışlarla ilgili verileri önde elinde tutanlar, e, bu verileri bizlerden çok daha önce gören, e, tahmin eden ekip burada arkadaşlar çıkışını gerçekleştirmiş. E, bakın R S I de aynı şekilde dip seviyede, şu anda aynı seviyede. Buradan çok daha aşağısını düşünmüyorum. E, gördüğümüz şu çizdiğimiz bu sarıya arkadaşlar kendisini destek atarsa buradan e, toparlayacağını ben düşünüyorum. Zaten şurada kötüyü fiyatladık arkadaşlar. Yani bu kötü fiyatlandı. Ha, bu resesyonun hemen kısa sürede çözüleceği anlamına mı geliyor? Hayır, değil ama e, şirketin de arkadaşlar bir ederi var. E, geri alım politikası e, çok güçlü bir şekilde devam ediyor. E, bunun için çok ciddi bir kaynak ayırdılar. Birazdan bahsedeceğiz. E, o yüzden bunun altına çok fazla sarkma beklemiyorum. Elinde tutan arkadaşlar için bence biraz sabırlı olma zamanı. Daha önce satmış olan arkadaşlar için de belki bu noktalarda toplama yeri olabilir. Biz uzun vade için e, söyleyeyim ben, devam ediyoruz ama kısa vadedeki pozisyonlarda burada zaten e, çıkış yapılmıştı. Uzun vade için arkadaşlar ben hala şirketin arkasındayım. Hisseleri de taşıyoruz. O konuda herhangi bir sıkıntımız yok. Şöyle bakalım. E, Finnet kısmında arkadaşlar e, şöyle göstereyim size. Bakın hasılattaki artış, e, esas faaliyetlerdeki esas faaliyet karı, evet şurası. Bakın ciddi artış. Dönem karındaki işte düşüş. Bunu zaten az önce de söylemiştik. Bakıyorum, evet, aktif karlılıktaki düşüş ve e, öz sermaye karlılığı bizim önemli gördüğümüz alanlardan bir tanesi. Öz sermaye karlılığımız e, gitgide düşmüş. E, şurada evet, finansman giderlerindeki bakın şöyle bir artış görüyorum. Ee, onun dışında hisse başı karı bakın e, dört yirmi dörde düşmüş. Dedim şimdi beş lira üzerindeydi. Evet, beş altmış dörtmüş. Bunu hatırlıyorum. Ee, yine aynı şekilde şöyle gelelim. Evet. Buradaki e, alanda en pozitif olan nokta burası arkadaşlar. İhracat oranı. yüzde altmışlardan yüzde altmış üç nokta yetmiş üçlere gelmiş. Şimdi e, bu ortamda e, ihracatımızı arttırıyorsak, şimdi en son alımlarla birlikte Rusya, işte Kazakistan, Özbekistan alanındaki e, alımlarla birlikte arkadaşlar bu ihracat oranı daha da artacak. Şimdi dolar kurunun, euro kurunun bu yüksekliği e, şirketin finansallarında yine pozitif bir etki yaratacaktır. Sadece buradaki e, nokta Euro'nun değer kaybetmesi. Euro çok e, fazla değer kaybettiği için a, dolar karşısında Avrupa Merkez Bankası bu noktada biraz gecikti e, faiz artırımında. E, Euro değer kaybettiği için en çok satış yaptığımız Avrupa bacağından arkadaşlar biraz gol yiyor. Aynı şekilde Vestel'de, Vesbe'de, e, Arçelik gibi bu noktadan arkadaşlar gol yiyor. Ama dediğim gibi yurt dışı alımlarıyla beraber bu ihracat oranını gitgide arttırdığını e, görüyorum. O, o yüzden bu kısım bence ilerleyen zamanlarda, yani uzun vade yatırım yapan arkadaşlar için gayet gayet olumlu. Bunu kaçırmayın. Bence çok önemli. Ara dönem faaliyet raporuna bakalım. Arkadaşlar ara dönem faaliyet raporunu ben şimdi internet sitemize bu e, videonun da olduğu bir haber e, gireceğiz birazdan. O haberin altında arkadaşlar e, linkleri görebilirsiniz. Bu yatırım sunum, yatırımcı sunumlarını siteden de ulaşabilirsiniz. Hani orada bulamayan arkadaşlar bizim sitemizden rahatlıkla e, bu sunumlara ulaşabilirler. Arkadaşlar geri alınmış paylarla ilgili bakın şirket faaliyetlerinin gerçek performansını yansıtmadığı değerlendirilmiş olup sağlıklı fiyat oluşumuna katkıda bulunmak amacıyla bir Temmuz iki bin yirmi bir tarihli yönetim kurulu kararıyla hisse alımları yapılmaya tekrar başlanmıştır. E, pardon, hisse yapımları başlanmıştır. yirmi üç Mart iki bin yirmi ikide tekrar arkadaşlar bu e, geri alım tekrar başlıyor. E, geri alım programı ilave olarak şirketin çıkarılmış sermayesinin yüzde onuna tekabül eden altmış yedi e, milyon beş yüz yetmiş iki bin e, nominal değerli payların alımını kapsayan yeni bir geri alım programı açıklanıyor. Burada üç milyar T L olarak belirlenen fon tutarına ek olarak altı milyar T L. Yani bakın üç milyar T L'lik geri alım yapıldı. E, altı milyar T L'lik daha e, ekstra bir fon ayrıldı. E, bu kısım çok önemli. Yani bugüne kadar yaptıkları geri alımlara arkadaşlar e, ciddi anlamda hala devam edecekler. Dolayısıyla bu hissenin böyle çok aşağılara sarkmasını beklemeyin. Arçelik buna izin vermeyecektir. E, benim görüşüm o yönde. Devam edelim. E, sektörel gelişmelerde Türkiye beyaz eşya pazarının önceki yılın ilk altı aylık dönemine göre yüzde sekiz nokta iki oranında küçülmüştür. Negatif kısımlar burada başlıyor. E, yine beyaz eşya satışlarında yüzde on iki nokta iki. E, Türkiye beyaz eşya pazarındaki liderliğini arkadaşlar bu haliyle de sürdürmeye devam ediyor. Avrupa'daki e, durum nedir? Batı Avrupa beyaz eşya pazarı adet bazında yaklaşık yüzde dört küçülme. İngiltere'de yüzde on dört, Fransa'da yüzde dört, İspanya'da yüzde üç, Avusturya yüzde bir, Belçika yüzde on bir, İtalya yüzde iki civarında arkadaşlar e, küçülmeye gitmiş. Sadece Almanya'da bir yüzde üç oranında bir artış gerçekleşmiş. E, Doğu Avrupa'da ise toplamda yüzde birlik bir küçülme. E, Polonya'da bir yüzde dört oranında büyüme olmuş ama onun haricinde Romanya'da yüzde dört, Romanya'da yüzde on sekiz, Rusya'da da yüzde dörtlük bir küçülme gerçekleşmiş. Yine Beko markası arkadaşlar yılın ilk beş ayında İngiltere ve Polonya'da pazar liderliğini koruyor. Ee, Arçelik'in Güney Afrika'daki Defi markası, e, Romanya'daki Arctic markası pazar lider, liderliğine devam ediyor.
Konsolide yurt dışı satışların toplam konsolide satışlar içindeki payı yüzde yetmiş nokta sıfır dört olarak gerçekleş-, gerçekleşmiştir. Yurt dışı satışları geçen yıl aynı dönemine göre yüzde yüz otuz dört nokta yetmiş dört oranında artı, artış göstermiş. Tüm, e, ana grupları satışlarında artış görülmektedir. Yani, e, sadece beyaz eşya olarak düşünmeyin, diğer elektronik parçalarda da arkadaşlar artışlar devam ediyor. Bence, e, buralara aslında odaklanmak lazım. Beyaz eşya bakın satışları, e, geçtiğimiz yılın, e, üstünde ama televizyon satışlarında biraz, e, düşüş görülmüş. Yine asıl noktalardan bir tanesi bu arkadaşlar. Bunu kesinlikle es geçmeyin. iki bin yirmi iki yılı ilk altı aylık dönemde Ar Ge faaliyetlerine ayırdığımız kaynak beş yüz doksan iki nokta dokuz milyon T L'dir. Önceki, yani geçtiğimiz yıl bu dönemde üç yüz on milyon T L. Yani arada, e, tam iki kat fark var. Yani şimdi giderler nereye gidiyor? Giderler buralara gidiyorsa hiçbir sıkıntı yok ki öyle oluyor. E, o yüzden arkadaşlar yatırım yaptığınız şirketin, e, harcamaları nereye yaptığına dikkat edin. Bakın gördüğünüz gibi Ar Ge faaliyetlerine gidiyor. Veya işte, e, Arçelik biliyorsunuz karbon nötr, e, belgesi alan ilk şirketlerden bir tanesi. Uzun vadede şirketin, e, görünümünü çok etkileyecektir olumlu yönde. Kar payı ödemeleri arkadaşlar yirmi sekiz otuz Mart tarihlerinde gerçekleşti. Seneye de yine, e, bu tarihlerde bir kar payı ödemesi gelecektir. Onu çizdim. Onun haricinde bir şey var mı? Evet, bu tarafta yok. Ee, pardon. Evet, yılın ilk altı ayında toplam, e, bir milyar dokuz yüz seksen dokuz milyon dört yüz altmış üç milyon T L yatırım harcaması. Yani geçen yılın iki katından daha fazla bir harcama olmuş. E, yatırıma gidiyor para. Bilginiz olsun. Yine aynı şekilde az önce söylediğim gibi, e, Rusya, Kırgızistan, Tacikistan, Türkmenistan, Özbekistan, Ermenistan, Gürcistan, Azerbaycan, Kazakistan, Belarus ve Moğolistan'da faaliyet gösteren Indesit'in arkadaşlar ve Whirlpool Rus, e, hisselerin tamamını arkadaşlar Whirlpool M A'dan sat, e, almak için sözleşme imzaladılar. iki yüz yirmi milyon euro arkadaşlar, e, buraya, e, kaynak ayırdılar. Buradan da arkadaşlar uzun vadede çok ciddi getir, gelirler gelecektir. Yine burada bakın finansal sonuçlara ilişkin, e, bir sunum daha var. Buna da yine sitemizden ulaşabilirsiniz. Burada da az önce konuştuğumuz konuların çok daha detaylı içerikleri var. İşte beyaz eşya bakın klimada artışı göstermişler. Ama diğer, e, ürünlerde, e, iniş, e, azalış görülüyor. Yine bakalım satış performansları, finansal performansları zaten onu gördük. E, Bütün grafikler arkadaşlar burada mevcut. Yani şirketin e, açıklayamadığı hiçbir konu yok. E, gördüğünüz gibi bakın e, satışları artmasına rağmen karlılığın azaldığını ama tüketici elektronik tarafında hem satışların hem karlılığın arttığını, yani sonuç sonuçlarıyla nedenleriyle aslında yaşadıkları durumu gösteriyorlar. Yabancı para pozisyondaki e, tekrar yukarı ivmeyi göstermişler. Yani buraya bunları ben incelemenizi e, istiyorum. E, bunları da o yüzden sitemizde şimdi tekrardan paylaşmaya başlayacağız. E, genel anlamda tekrar ediyorum arkadaşlar. Beyaz eşya tarafında görünüm şu an negatif ama Arçelik'in arkasında geri alım politikası e, çok e, güçlü duruyor. O yüzden hisseyi çok aşağı sarkmayacaktır. Elinde kalan, yani seksen liradan e, beri bu yana kadar satmamış olan arkadaşlar için söylüyorum. Hani ben olsam e, dip noktası gördüğünüz gibi altmış birli seviyeler. Şöyle tekrar açayım. Dip noktası işte şuralar altmış altmış birli seviyeler. E, bu noktadan e, muhtemelen şirket geri alım politika geri alım açıklayarak e, hisseyi tekrar ayakta tutacaktır. Uzun vade için ise görün, görünüm bence oldukça pozitif. Kısa vade için şu anda bir şey diyemeyeceğim. Resesyon endişeleri devam ediyor. Bu kısım biraz daha e, bir süre daha belki devam edebilir. Ne zamana? Ben beklentilerimiz, yani genel anlamdaki beklentiler iki bin yirmi üçün Mart'ından itibaren bir toparlanma tekrar başlayacak gibi görünüyor. Ama seneye Mart'a kadar arkadaşlar genel görünüm, genel görünüm e, çok sağlıklı değil. Onu da söyleyelim. Arkadaşlar bizi dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki e, bilanço analizimizde görüşmek üzere.